Antalya'da korkunç olay. Yeni doğmuş bebek 5. kattan aşağıya atıldı. Antalya'nın Alanya ilçesinde 5 katlı binanın girişinde poşet içerisinde yeni doğmuş kız bebek cesedi bulundu. Güvenlik kamerası görüntülerinde bebeğin binadan atıldığı belirlendi. Korkunç olayla ilgili Gürcistan uyruklu anne ve kızı jandarma tarafından gözaltına alındı. Konaklı Mahallesi 19 sokaktaki 5 katlı binanın girişinde sabah saatlerinde siyah poşet içerisinde bebek cesedini görenler 112 acil servisi merkezine haber verdiler. İhbar üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Yeni doğmuş bir kız bebek cesediyle karşılaşan ekipler güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. Karşıdaki marketin kamera görüntülerine göre bebeğin saat 08.17'de binadan atıldığı tespit edildi. İlk iki katın kameraya yansıması sonucu bebeğin üst katlardan atıldığı saptayan polis, savcılık talimatı ile diğer katlarda inceleme başlattı. Bebeğin cansız bedenini yapılan incelemenin ardından Antalya Adli Tıp Kurumu morguna gönderildi. Bebeğin atılırken canlı olup olmadığı araştırılıyor. İki kişi gözaltına alındı. 5 katlı bir binadan atıldığı tespit edilen bebekle ilgili Gürcistan uyruklu anne ve kızı jandarma tarafından gözaltına alındı. Kimliği henüz öğrenilemeyen anne ve kızı ifadelerin alınması için karakola götürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.